yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi üç Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, sadece sizin görmeniz için paylaşımlar yapan birisi var. Sevgili Boğa burçları, ona gösterdiğiniz ilgiyi kimse başkasından görmedi. Sevgili İkizler burçları, kafanızda sizi meşgul eden soru işaretlerini biraz cesaretle hareket ederek kafanızdan atmalısınız çünkü hayatınıza yeni heyecanlar girecek. Sevgili Yengeç burçları, bazı insanlardan beklentinizi azalttığınız zaman her şey sizin için süper olabilir. Sevgili Aslan burçları, bu aralar sosyalliğiniz ön planda. Yanınıza gelip gidenler çoğalacak. Sevgili Başak burçları, ikiniz de aynı ortamda öne çıkıp yakınlaşacaksınız. Sevgili Terazi burçları, yaklaşık olarak altı aydır sizinle yakından ilgilenen bir kişi üç Haziran tarihine kadar bir adım atabilir. Sevgili Akrep burçları, aşk hayatınızla ilgili bir kararı iyi düşünmelisiniz. Sevgili Yay burçları, yanından geçerken ikiniz de aynı heyecanı yaşıyorsunuz. Sevgili Oğlak burçları, değer verdiğiniz insanla aranızda duygusal yakınlaşma olacak. Sevgili Kova burçları, ikinize karşı cephe alanları kendi silahlarıyla vuracaksınız. Sevgili Balık burçları, sizin için en uygun aday yakınlarda bekliyor. Günün sözü. Bir insanın suratında taşıdığı ifade, sırtında taşıdığı elbiseden daha mühimdir. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.